Baktım Mahser'dir. Evet. Ondan sonra Sarınç'tır. Burada atalarımız, dedelerimiz, babalarımız, ninelerimiz yıllarca bunu yaşadık. Bu mazrone üzümünü yalın ayaklarıyla telis dediğimiz çuvalların içinde önce onu kayaları oyarak şey gibi yapıp orada ezip onun suyunu aşağıya doğru akıtıp ondan sonra da kaynatıp işte pestil, sucuk, pekmez ve mahsullerini yaparlardı. Ve bunu yıllarca bu bölgenin aslında sadece geçim kaynağı kendi ailesinin ihtiyacını gidermek için değil, aynı zamanda da bir ticaret olarak da yapılıyordu. Köyler kendilerine göre, kendi bağlarının hasatlarına göre, özellikle onu da hatırlıyorum, bu dağ bölgelerinden ovalara, Bismil'in ve Silvan'ın ve Batman'ın ovalarına nar, bu özellikle mazrona üzümün mahsullerini satar, karşılığında ovada tuz, buğday gibi mahsuller alırdı. Takas yönüyle modern anlamdaki şu anda her ne kadar vatandaşın zihnini yoracak olan bu ticari kural, takas kuralı o dönemde o şekilde yapılıyordu. Tabii mazrona üzümü bölgemizde Rabbime şükürler olsun. Biz Gercüş'te festival yapıyoruz. on yıl, yirmi yıl, otuz yıl öncesinde Gercüş'te bırakın bu tür bir etkinliği, bir festival yapmayı, başka şeylerle insanlarımız meşguldü. Kavgayla meşguldü, gerginlikle meşguldü, tehditle meşguldü. Ama Rabbime hamd ediyoruz. Bugün festivallerle, ticaretle, turizm ile, kültürle bu kadim Mezopotamya, Mezopotamya Ovası'nın bu kültürel, kültürlerini ve geçmiş olan ticaretten tutunuz turizmine kadar ve değerlerimizi öne çıkarabilecek etkinlikler yapıyoruz. Ne kadar güzel. Bunları oluşturan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün ekibine teşekkür ediyoruz huzurlarınızda. Görev yapan tüm buradaki idari amirlerimizden tutunuz güvenlik birimlerine kadar herkese teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Gösterdikleri sağduyu, gösterdikleri cesareti, gösterdikleri metaneti ve sabırdan dolayı. Niye? Çünkü en gergin olduğumuz dönemlerde bile buradaki Gercüşlü burayı terk etmedi, dik durdu. Her türlü şeye karşı dimdik durdu ve kendi memleketinde kendi kültürünü, kendi yaşamını devam ettirmek için. Ondan dolayı Gercüşlülere ve Batmanlara, bölge insanlarına biz teşekkür ediyoruz, müteşekkiriz. Evet, bundan sonrası Bizim temel sloganımız olan durmak yok, yola devam. Bundan sonrasını bizim işte teferruatlara inip bu bölgenin kalkınması için daha fazla ne yapabilirizin çabasını göstermemiz lazım ve zihnimizi bunlara yormamız lazım.